Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dördüncü birleşimini açıyorum. Başkanlık Divanı teşekkül etmediğinden çalışmalarımıza başlayamıyoruz. Bu nedenle Birleşmiş Milletler Geçici Görev Gücü bünyesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin beş Eylül iki bin on beş tarihine itibaren bir yıl daha UNIFIL harekatına iştirak etmesi hususunda Anayasanın doksan ikinci maddesi uyarınca hükümete izin verilmesine dair Başbakanlık tezkeresini görüşmek üzere sekiz Temmuz iki bin on beş Çarşamba günü saat on beşte toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.